İyi günler. Bugün sizlere peynirli dereotlu çörek tarifi vereceğim. Bir su bardağı ılık sütümüzü ilave edelim. iki yüz milimlik su bardağımız. Bir yumurta. dört yemek kaşığı sıvı yağımızı ilave edelim. İyice karıştıralım. Üzerine bir paket kuru mayamızı ilave edelim. Bir yemek kaşığı şekerimizi ilave edelim. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu ilave edelim. Tekrar iyicene karıştıralım. Üzerine üç su bardağı unumuzu ilave edelim. İyicene karıştıralım. Elimizle yoğurmamıza gerek yok. Karıştırmamız yeterli olacaktır. Hamurumuzu iyicene yoğurduk. Üzerini kapatalım. Yaklaşık kırk beş dakika mayalandırmaya bırakalım. İçeri ortamı soğuksa üzerini örtelim. iki yüz gram kaşar, iki yüz gram da beyaz peynir karıştırma kabımıza bırakalım. Üzerine doğramış olduğum iki tane sivri biber, bir tane küçük kapya biber, bir yemek kaşığı kadar dereotu. İç harcımızı karıştıralım. Şöyle üçte birini üzeri için ayıralım. Kalanını hamurumuzun içine bırakalım. Hamurumuz eşkidi. Üzerine açalım. Tezgahımızı unlayalım. Hamurumuzu tezgahımıza bırakalım. Hamurumuzu kabımızda iyicene sıyıralım. Hamurumuzu toplayalım.
Elimizle iyice açalım. Yuvarladığımız peynirimizi hamurumuzun içine bıraktık. Hamurumuzu toparlayalım. Toparladığımız hamuru birleştirelim ve bastıralım. Elimizle bastırarak hamurumuzu açalım. Yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize bırakalım. Tekrar biraz daha hamurumuzu açalım. Yuvarlak şekil vermeye çalışalım. Bir yumurta sarısını hamurumuzun üzerine sürelim. Üzerine ayırmış olduğumuz peynir karışımını serpelim. Şöyle hafif kaşar peynir de serpeceğim. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırına verelim. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakikada pişecektir. Kontrollü bir şekilde çöreğimizi pişirelim. Üzerine çörek otumuzu serpelim. Biraz da susamımızı serpelim. Çöreğimiz pişti. Fırından çıkartalım. Peynirli dereotlu çöreğimiz sunuma hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalımı beğeniyorsanız abone olup yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden teşekkürler.